Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Ali Cenk'ciğim bayramın kutlu olsun, geçmiş bayramın. <laughs> İyi misin?
<laughs> Teşekkür ederim abi. Senin, senin de bayramın kutlu olsun. İyiyim.
Ee, nasıl geçti bayram? Güzel miydi? Dinlendin mi?
Sakin. Ev taşımaca. İstanbul'daydım. Ee,
Sürekli bir şey yapıyorsun zaten. Seni yakalamak çok zor.
abi yani yurt dışından Türkiye'ye dönüyorum. Hani bütün hayatım değişiyor şu anda. Radikal bir dönemdeyim. Bir de biliyorsun bebek var.
Bir sene önce. <laughs> Evet.
Bir yandan da o, o bizde büyümeye devam ediyor. Sürekli bir şey yapıyoruz ama şimdi bundan sonrası artık şey yokuş aşağı yani benim için.
Yani sen bir şeyler bulursun ama e, yine de umarım her şey güzel olur senin için. Aracı kurum portföylerini konuşacağız demiştik ama öncesinde şeyi hatırlatayım. Geçen haftaki yayında pro abonelere özel yorum atanlara üç aylık abonelik verecektik abone olanlara, yorum atanlara.
Evet, aynen.
O programın altında videoda cevap olarak attık. Lütfen orayı kontrol edin. Çünkü bazen kazananlara ulaşamıyoruz. Dolayısıyla kontrol edip dönüş yaparsanız çok mutlu oluruz. Abonelik dağıtmaya devam edeceğiz diyelim.
Diyelim. Yorum yazan ve abone olanlara.
Ee, evet, evet.
<laughs>
Öneriler, eleştiriler, her şeyi açığız. Aracı kurum model portföyleri ya iyi bir dönem geçiriyorlar bence aracı kurumlar. Çünkü normalde biraz eleştiri oluyordu genel genel. İşte sürekli BIST otuz oluyor, sürekli banka var, işte sürekli büyük yan kağıtlar hiç yok, büyük hisseler var gibi gibi.
Bu sene iyi ki var diyorlar.
Bu sene iyi ki var diyorlar. Hisse senedi yoğun fonlar gibi aslında. Güzel yönetilen portföyler var. Bazıları çok eski kalıyor ama biz böyle genel hepsini aldık.
Hı hı.
Tek tek işte şu hedef fiyat, bu hisse var demeyeceğiz ama genel böyle bir temalara bakmak istiyoruz aslında. Şöyle bir kabaca bakınca on on bir tane aracı kurumun model portföyünü almışız. Bunu zaten paylaşıyorum biliyorsun. Bayağı da beğenildi yani, takip edildi. Paylaşmaya devam edeceğim.
Bu geçen sene mesela bu kadar paylaşılmıyordu değil mi? Yani mesela ben öyle bu kadar gündem olduğunu hatırlamıyorum. Muhtemelen dediğin gibi yani e, BIST otuz tarafının güçlü olması aracı kurum model portföyüne ilgiyi de arttırdı. Çünkü onlar coverage'ında olan şirketleri inceledikleri için, yani kapsamında Türkçe kullanayım, olan şirketler hakkında rapor yazdıkları için aslında alanları sınırlı. Bu yüzden de büyük şirketleri daha çok model portföyde bulunduruyorlar. Ve bu sene daha fazla konuşuluyor oldu. Yani senin paylaşımların falan da çok dikkat çekiyor.
Evet ya bir de burada şey önemli. Dediğin gibi kapsama alıyorlar ama hedef fiyat değişmiyor. Şimdi mesela deniz yatırımı konuşurken değiniriz. Orada da havacılık var. Şu an mesela hedef fiyatlar cari fiyatın altında gözüküyor ama burada detaylı bir rapor yazılırken o rapor yazılıyor, bekleniyor, daha sonra güncelleniyor.
Hı hı.
O yüzden burada yani hedef fiyattan ziyade her zaman dediğimiz gibi nelere özen gösterilmiş, hangi sektörler alınmış, temalar neler, bunlara bakmak lazım.
Hangi sektörler, hangi, hangi temalara
Böyle small cap'lerde varsa da o small cap'ler amiyane tabirle siparişle mi orada yoksa gerçekten bir hikaye var mı? Ona bakmak lazım. E, yatırım finansmanla başlayalım istersen.
başlayalım?
E, yatırım finansman tarafında toplamda model portföyde on iki tane hisse var.
Hı hı.
Bunları böyle tek tek ekrana getireceğiz zaten.
Hı hı.
Hedef fiyatlarsız getireceğiz ama en azından bir gözüksün diye. Turcas, Tekfen, Ereğli, T A V Havalimanı, Migros, Vakıf Bankası, Enka, Aydem, Şişe, Türk Telekom, Petkim, Pegasus. Yani buraya baktığımda ben direkt kabaca havacılıkta Pegasus tercih etmişler Türk Hava Yolları yerine. Telekom sektöründe Türk Telekom var Turkcell yerine.
Hı hı.
Ee, yine büyük ihtimalle artık sanayinin tarafındaki, demir çelik tarafındaki düzelmeyi bekliyorlar. Ereğli var.
Ereğli.
Yani yüzde otuz ikilik bir potansiyel paylaşmışlar. Gıda perakende tarafında Migros var. Normalde Bimaş'ı görmeye alışkınız.
Hı hı. Hı hı.
Migros var. E, Şok Market de bayağı bir portföyde var. Onları da konuşacağız. Ama genel böyle baktığımda gıda perakende, enerji, sanayi, havacılık böyle bir şey.
Petrokimya tarafında da hem Petkim var hem Turcas var.
Evet, Petkim var. Evet.
O da ilginç. Turcas da biraz daha hani daha small cap diyebileceğimiz büyüklükte bir şirket. İlginç. Yani onların böyle iki tane petrokimya olması e, ilginç. Tüpraş yok mesela. Bu ikisini tercih etmişler.
Toplam portföyde en yüksek getiri potansiyeli bekledikleri şirkette Turcas.
Aynen.
yüzde yetmiş sekizlik. Hani hepsini tek tek saymadık ama bunu da söyle, söylemeden geçmeyelim.
Hı hı. Aynen.
yüzde yetmiş sekizde Turcas var. Daha sonra Tekfen ve Petkim geliyor. yüzde elli ve üzeri getiri potansiyelinde. Ak Yatırım'a geçelim.
Geçelim.
Benim de beğenerek takip ettiğim bir portföy. Biraz da böyle rotasyon da yapılıyor. Small cap, yani o piyasa değeri düşük şirketler araya böyle sıkıştırıyorlar ve güzel oluyor.
Bir tane öyle şirket tutuyorlar.
Hikayesi olan şirketler oluyor. Burada toplamda Ak Yatırım tarafında dokuz tane hisse var. Bimaş, Lokman Hekim, Kardemir, Koçol, Mavi, Türk Hava Yolları, Torunlar Gayrimenkul, Otkar ve Turkcell. Burada yine Telekom var, yine gıda perakende var. Temalara baktığımızda yine havacılık var. Ama işte az önce konuştuğumuz yatırım finansmana göre Pegasus değil de Türk Hava Yolları alınmış.
Evet.
Migros değil de Bimaş alınmış. Telekom değil de Turkcell alınmış. Burada Otkar dikkat çekici. Yani portföyde gördüğümde şaşırdım. Onun dışında Lokman Hekim.
Evet. Böyle bir tane aralara böyle daha küçük sermaye şirket koyuyor Ak Yatırım. Lokman'dan önce de Kervan Gıda vardı. Kervan Gıda'yı model portföyden çıkartıp benim hatırladığım kadarıyla Lokman Hekim'i aldılar. Böyle bir tane böyle potansiyelli şirket tutuyorlar. Yine dediğin gibi yani burada sağlık tarafının yine daha defansif bir sektör tercih etmişler. Daha önceki gıda tarafıydı, şimdiki sağlık tarafı. İlginç, güzel. Yani otokar tarafı evet, Aselsan yerine otokar olması savunma tarafından. O da e, dikkat çekici.
Gedik Yatırım. Gedik Yatırımı genelde finansallar sonrası e, girme çıkmayı yapıyor portföye güncellemeleri.
Hı hı, hı hı.
Aksa Enerji, Galata Wind, İş Bankası, Kardemir, Kordsa, Mavi, Migros, Sabancı Holding, Turkcell, Türk Telekom. Sanırım bu ilk ikisinde banka yoktu. Şu an ilk defa banka e, var e, Gedik tarafında. Aksa Enerji benim dikkatimi çekti Galata Wind'le beraber. Enerji tarafında iki farklı sektör, yani aynı sektör, enerji sektörü ama iki farklı iş modeli. Onun dışında Yatırım finansman Ereğli'yi görmüştük Demir Çelik tarafında. Burada Kardemir'i görüyoruz. Yine e, aynen yine sanayide Kordsa var.
Yine sanayide Kordsa var.
Telekom tarafında burada ikisi de var.
İkisi de var.
Turkcell, Türk Telekom. Holding'de Koç Holding değil, Sabancı Holding. Yani genel olarak toplam baktığımızda şu ana kadar konuştuğumuz üç model portföye holdingler, telekom sektörü, havacılık sektörü, gıda perakende.
Koç Holding ne holding var ne iştiraki var bu arada portföyde.
Evet.
İlginçmiş. <laughs>
Gedik tarafında. Yapı Kredi yatırıma bakacaksa olursa da burada banka tarafında T S K B var. Bimaş, Türk Hava Yolları, Şok, Agol, Aksigorta, Aksen, Mavi Türk Telekom, Vakıf Bankası. Yine dediğim gibi bunları ekrana getireceğiz zaten.
Hem Vakıflar Bankası var hem T S K B var.
Ee, burada banka ağırlığı daha yüksek. Dediğim gibi iki tane banka var. Sigorta var burada. Diğerlerinde yoktu. Aksigorta.
Hı hı.
Yine Aksen, Gedik Yatırım gibi burada da var. Beraber ikisi. Burada sadece yayının başında bahsettiğim o hedef fiyatlar biraz geride kalmış. Potansiyel anlamında en yüksek potansiyeli Şok Market'ten bekliyorlar. yüzde otuz beşlik bir getiri. Ama dediğim gibi şey, hedef fiyatlarında güncellenmesi gerekiyor yeni raporlar çıktıkça. Bu arada yayının en sonunda hangi model portföyde kaç hisse var? Yani en çok tutulanları da paylaşacağız. E, istersen deniz yatırıma geçelim. Deniz yatırımı biliyorsun iki tane portföy var. Bir döngüsel portföyü, e, döngüleri takip ettikleri, sektörlerin o aslında rotasyonun daha sık yapıldığı. Bir de model portföy. Diğer aracı kurumlara göre daha fazla hisse taşıyorlar. E, on beş tane. Havacılık tarafında hedef fiyatları güncel gözükmüyor ama burada dediğim gibi orada detaylı bir rapor yazılıca, yazılması beklendiği için raporla beraber hedef fiyatlar güncellenecek. Tek tek hepsini saymaktan ziyade şişe var burada.
Çok uzun, evet. Evet.
E, şişe dikkatimi çekti. Diğer model portföylerde yatırım finansmanda da vardı. E, onun dışında Tüpraş var. Diğer model portföylerde yoktu. Havacılık tarafında T A V Havalimanı var. Yine diğerlerinde yoktu şu ana kadar konuştuğumuz. Enerji tarafında Alarko var. E, diğerlerinde yoktu. Yine Karel var. Aslında toplam model portföylere baktığımızda biraz daha farklı sektörlerden kapsam dahilinde alınmış şirketler var çeşitli.
Daha çeşitli bir model portföy bu, evet.
Aynen öyle. Var mı senin ekleyeceğin bir şey burada?
Ee, yok yani burada tabii Hitit'i görmek beni çok mutlu ediyor. Yani bu tip şirketlerin olması daha çok mutlu ediyor. Hitit olması tabii ki beni daha çok mutlu ediyor ama e, biliyorlardır ya.
Niye? Bilmeyenler için.
Hitit bilgisayar e, benim için özel bir hisse. Şey yapan Twitter şeyleri, gurmeleri bilir bu hikayeyi.
<laughs>
<laughs> Garanti yatırım e, daha yine konsantrelerden az bir hisse var.
Hı hı.
Burada yedi tane e, hisse gözüküyor.
Evet.
Banka ağırlığı çok yüksek. Yani şöyle çok yüksek. Hem Akbank var, hem Yapı Kredi Bankası var, hem de Koç Holding var.
İki banka, bir holding, bir telekom, bir havacılık, bir de gıda perakende.
Evet, bir tane böyle araya yataş atarak daha böyle hani <laughs>
Yataş. En yüksek potansiyel bekledikleri hisse de Yataş burada.
o evet.
yüzde altmış ikilik bir getiri beklentileri var. Bunu da hatırlıyorum ben raporu. Biraz geri kalması, yeni yatırımların devreye girmesi gibi temaları öne çıkarmışlardı.
Evet. Bu raporu yine haftalık sohbetlerde e, rapor bölümünde konuşmuştuk hatırlıyorsan.
Hı hı hı.
Konsantre ama defansif bir portföy. Yani şöyle çok büyük şirketlerden oluşan defansif bir portföy. Oyak Yatırım.
Burada da banka ağırlığı var.
Evet, hem Yapı Kredi var hem İş Bankası var Oyak tarafında.
Albaraka var.
Albaraka var. üç tane banka var. Yani toplamda model portföyün içinde on hisse var. üç tanesi banka. Froto burada dikkatimi çeken. Diğerlerinde olmayıp burada olan. Onun için yine Türk Traktör var. Diğerlerinde yoktu. Ama genel olarak baktığımızda yine aynı şekilde Telekom tarafında Turkcell var. Zaten en çok model portföyde bulunan hisse Turkcell. Onun dışında sigorta tarafında da Anadolu Sigorta var. Yapı Kredi Yatırım Aksigorta'yı tercih etmiş.
Hı hı.
Oyak Yatırım ise Anadolu Sigorta'yı tercih etmiş. Gayrimenkul tarafında da Torunlar var model portföylerde. Emlak konuta hani biraz da popüler olduğu için e, özellikle baktım. E, torunlar daha çok sevilen tarafta olmuş model portföyü oluşturan aracı kurumlar tarafından. Ünlü e, aslında benim de yine sevdiğim model portföylerden böyle konsantre, e, güncellenen, iyi takip edilen yedi tane hisse var burada.
Ünlü. Evet. Farklı şirketleri görmeyi sevdiğimiz için aslında yani mesela burada Medical Park olması.
E, Deniz Yatırım gibi aslında biraz daha böyle farklı hisseler var.
Evet.
Medical Park var burada. E, Çok çok iyi.
Çok da iyi performans gösterdi bu arada.
Hala göstermeye devam ediyor. Finansalları çok iyi geldi. Beklentileri çok iyi. Ee, burada yedi hissede Yapı Kredi var banka olarak. Telekom tarafında Turkcell var.
Hı hı.
İletişim sektöründe. Sigortada Türkiye Sigorta var. Enerji tarafında Alarko.
Gıdada.
Artık e, aynen Alarko'yu artık enerji mi desek, gıda mı desek.
Gıdada da Ülker var. <laughs>
Domates tarafında da Alarko var. Gıdada Ülker, Holding'de de Sabancı. Konsantre bir portföy. Yani genel olarak baktığımızda hani iki tane kaldı, onları da sayarız. Telekom diyebiliriz.
Gıda.
Gıda parakende diyebiliriz.
Holding banka.
Holding banka diyebiliriz. Onun dışında bir de havacılık bazılarında, hepsinde olmasa da.
Evet.
Enerji, yani diğer hani hepsinde böyle bir ikişer tane farklı hisseler var ama ana tema aslında belli.
Evet.
dört beş sektör.
Yani sigorta sayılabilir mi? Sayılabilir belki ama yani çeşit çok az.
Arada.
Çok az sigorta şirketimiz var ve büyük değiller. Yani onun da yani muhtemelen değerlendiriyorlardır. Sonuçta bunların bir risk analizi var.
Evet.
Evet, yani daha böyle hep konuştuğumuz, bildiğimiz sektörler. İş yatırım. Burada Anadolu Grubu Holding yine gıda temasıyla seçilen tercih olmuş.
Hı hı.
E, Arçelik burada ilk defa gördük.
Evet, beyaz eşya çoktu.
Da- dayanıklı tüketim. Çok böyle iyi bir dönem geçirmiyorlar ama belki önümüzdeki dönem için bir potansiyel bekliyorlar buradan. E, yine enerji dağıtım tarafında Enerjisa, e, bu da yok hiçbirinde.
Bu da yok hiçbirinde.
Holdingler tarafında hem Koç Holding hem Sabancı Holding var. Perakende tarafında giyim perakendesi Mavi, gıdada Migros, sanayi tarafında Şişe, yine iletişimde Turkcell ve son olarak banka Yapı Kredi Bankası seçilmiş.
Evet.
T E B Yatırım son model portföyümüz. Burada Aselsan'ı görmek ilginç ve güzel oldu. E, savunma tarafında e, yoktu diğer model portföylerde.
Hı hı.
Otokar vardı zannediyorum Ak Yatırım'da.
Ee, Ak Yatırım'da. Hı hı.
Burada Aselsan tercih edilmiş. Yine gıda tarafında Bimaş Kola, Migros aynı zamanda. E, burada
En yeni girenlerden Enka.
Enka var. Evet, Enka, evet, son dönemde sen fon yayında da geçen bahsettin.
Yeni girdi o. Hı hı.
Fonlar da çok
E, M A K'ta var en çok alınan. M A K portföyünde, fonda.
Aha.
E, evet.
Ama öyle yeni pozisyon alınanlar olmuş. Şeyde göstermiştin yayında.
Evet, evet. Aynen.
Ee, yine burada dayanıklı tüketim T E B yatırım Vesbe'yi, Vestel Beyaz Eşya'yı tercih etmiş. Yine klasik Turkcell e, iletişim tarafında tercih edilmiş. Ford Otosan e, otomotivde, yine havacılıkta Türk Hava Yolları da e, tercihleri olmuş. Şeyi söyleyelim istersen, hangi şirket hangi model portföyde, yani toplamda ne kadar bulunuyor?
Aynen. Ya Turkcell toplam iki, dört, altı, sekiz, on bir model portföy konuşmuşuz. Bu on bir model portföyün yedi tanesinde Turkcell var ortak. altı tanesinde Bimaş var ortak. beş tanesinde, beşer tanesinde Mavi, Migros, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi. Yani bu dört hisse beş tanesinde var ve Sabancı Holding dört tanesinde var. Yani toplamda aslında yedi hisselik bir model portföyün model portföyünü çıkarmış, çıkarırsak Turkcell, Bimaş, Mavi, Migros, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, Sabancı.
Bu, bu oluyor. Ay çok hayatımda gördüğüm en defansif portföy olabilir bu arada.
Aslında temaya uygun. <laughs> Yani gece rahat uyutur ama heyecan anlamında şey biraz eksik kalır.
<laughs> Yani <laughs> evet evet ama ama aynen otuz yaş altına çok bilmiyorum. Yani önerilmeli mi?
iki bin yirmi dördün başında önerilmeli.
<laughs> Evet, iki bin yirmi dört temasına uygun bir portföymüş bu.
Evet.
<laughs>
İkinci yarısına uygun mu sence? Biraz oradan devam edelim istersen.
Ya ikinci
Hazır bayram tatilinden döndük. Yeni böyle sektörleri de konuşalım araya.
ikinci yarısına da uygun bence bu portföy. Ya biraz tabii yani bize belki çok defansif kalabilir yine de ama yani yabancının ilgisi devam edecekse, yerli biraz faize oraya buraya gitmeye devam edecekse ki elimizdeki veriler bunu gösteriyor. Yine bence bu portföy gayet uygun gözüküyor.
İlk sırada Turkcell var. Mesela yabancı ilgisini de bir kenara bıraktığımızda finansalları çok iyi geldi. E, beklentileri çok iyi revize edildi. E, dolayısıyla bence olması çok mantıklı. Bimaş var. Finansalları çok iyi geldi. Beklentiler çok çok iyi olmasa da defansif bir sektör. O yüzden hala iyi. Mavi tarafında yine zaten kurumsalların sevdiği, fonların sevdiği, her yerde olan ve aracı kurumlarında rapor çıkarmayı sevdiği bir şirket. Bankacılık çok konuşuluyor ama şöyle de bir yorum var. Ee, işte eskiden bir piyasa değeri bölü defter değeri vardı. Belki yeni normalde bu iki olacak. <laughs> Ee, nasıl işte enerji döngüsü vardı, momentumu. Çok yüksek F K'lar oldu yine diğer sektörlerde. Hani bankacılıkta sürekli bir kesim işte çok yükseldi, düzeltme gelecek, düşecek deniyor ama ben tam o kesimde değilim yani. Tabii ki düzeltme olabilir, düşebilir ama geçen seneki seviyelerine gelmesini beklemek çok bana gerçekçi gelmiyor. Çünkü bu algı devam edecek. Dolayısıyla bir böyle birkaç tane, yani bir toplama baktığımda sağlık sektörünü göremedim ben. Mesela Medical Park ve Lokman Hekim olabilirdi bu alt kümede. Onun dışında havacılıkta Türk Hava Yolları var. Belki bunun yerine Pegasus veya T A V Havalimanı olabilirdi. Veriler ve gelen finansalları değerlendirdiğimde. Ee, ama genele baktığımda bankacılık, iletişim, gıda perakende, holding aslında şey, yılın ikinci yarısı içinde gayet defansif, güzel.
Bankacılıkta yeni normal çarpanlardan da ziyade yılın son çeyreğinden itibaren biraz negatif faiz marjlarının iyi yöne doğru evrilme beklentisi.
Şu an alanlar ama onun için almıyordur bence.
Evet, evet ama yabancının beklentisi bu yönde olduğunu söylüyoruz.
Hmm.
Yani o, o anlamda mesela şimdi yani buradaki bankacılık bilançosu bozan şey mevduat tarafının çok daha hızlı yenilenip kredi tarafının çok daha uzun vadeli o-, olması.
Yazıyorlar evet. Aynen.
Mevduatta bankanın maliyeti olduğu için net faiz marjları baskılanıyor. E, yılın son çeyreğiyle itibaren bu sefer kredi faiz, yani yüksek kredi yoğunluğu artıp düşük kredi tarafı azalınca bu sefer net faiz marjı enflasyon üstünde gayet güzel getiriler sağlayabilir. Böyle bir beklenti var. Yoksa hani işte piyasa defter değeri ortalamaların çok üstünde şu anda ve neredeyse yurt dışında e, risk primi çok düşük ülkelerin bankalarıyla yarışır hale geldi. O anlamda çok hani ucuz denemez.
Evet, kesinlikle denemez. Aracı kurum model portföyleri bu şekildeydi. Yani hani elimizden gelince böyle toplamaya çalıştık. Önemli bence. Ne, yani neden önemli? Şundan dolayı hangi sektörlere bakıyor? Sonuçta bu buradaki piyasa profesyonellerinin baktığı sektörler önemli. Hangi sektörlere, şirketlere raporlar çıkacak önemli. Ama buraya bakarak da portföy oluşturmamak lazım. Ee, yine günün sonunda hepimiz tekiz ama okumak da lazım. Ee, umarım faydalı olmuştur. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler, iyi hafta sonları.